Evet arkadaşlar, bugün Yağmur'la doktor setimizi yıkayacağız. Yağmur. Evet, o ne Yağmur? Çatal. Neymiş o? Evet, şimdi doktor setimizi atıyoruz. Suyumuz, bilgisayarımız, gözlüğümüz, gözlüklerimizi neden koparttın anneciğim? Klavyemiz. Al bakalım aşkım. İğnemiz. Faremiz. Kerpetenimiz. İlaç kutumuz bile var bizim arkadaşlar. İlaç içirtme aletimiz. Al bakalım aşkım. Hepsini yıka şimdi. Evet. Köpük köpük oldu anneciğim. Köpük köpük değil mi? Şop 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 şop. Aferin sana. Yağmur baksana çok güzel oldu. Ay, oyuncakların içinde kayboldu Yağmur. Gözükmüyorlar. Bak üstlerine köpük atalım anneciğim, gözükmesinler. Değil mi? Çok güzel oldu Yağmur, değil mi? Üstlerine köpük de attık. Bakın tertemiz oldu. Evet, hepsini yıkayacağız şimdi biz. Evet, sen mi yıkayacaksın? Tamam, hadi yıka bakalım. Oy, çok güzel oldu Yağmur üflüyor. Ay, çok beğendi Yağmur bunu, değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar, Yağmur hepsini yıkıyor. Köpük köpük oldu hepsi. Aferin sana Yağmur. Çok güzel oldu anneciğim. Evet anneciğim, tertemiz olsun. Hepsini yıka, tertemiz olsun anneciğim. Evet. Tertemiz. Çok güzel oldu anneciğim. Evet anneciğim, yıka anneciğim, yıka yıka, çok güzel olsun. Hepsini yıka. Evet, bıçağımız mı o? Evet. Evet anneciğim, hepsini yıka, güzel olsun, tamam mı? Köpük köpük oldular zaten. Çok güzel oldular. Tertemiz oldular. Evet arkadaşlar. Evet anneciğim, yıka bakalım. Tamam. Şimdi hepsini buraya koyalım. Sonra onları durulayalım. Güzel olsunlar, olur mu? Al bakalım.
Çay mı yaptın sen bana? Aa, bana çay yaptı Yağmur. Köpüklü çay oldu değil mi Yağmur o? <laughs> Yağmur köpüklü çay yaptı annesine. Aferin sana. Bana mı yaptın? Evet. Aa, çay geldi arkadaşlar. Ama bu köpüklü oldu biraz. Yağmur, bu içilmez anneciğim, köpük oldu. Evet, şimdi onları çıkartalım. Hadi bakalım. Yıkadık mı bunları? Ne yapalım onları? Onu yıkamadın mı daha? Aa, iğnesi çıktı. Takalım hemen onu. Evet, yıka bakalım güzelce. Evet, bay bay yap Yağmur arkadaşlara. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.